Sıradan katılan Daimi Subaşı bal yarışmasında üçüncü olmuştur. Kendisini kıymetli alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyoruz. Kabuller Köyü. Kabuller Köyü burada mı? Evet, güzel. Yarışmamıza on dördüncü sıradan katılan Saim Kurttepe ikinci olmuştur. Saim Kurttepe'yi davet etmek istiyoruz. Ve beşinci sıradan katılan Mirzali Suludere birinciliği almaya hak kazanmıştır Gölköy. Alkışlıyoruz efendim. Ödüllerini kendilerine Refahiye Belediye Başkanı Vezir Dumanlı takdim edecekler.
Kızım dedeye bak, dedeye. Bir şey
Aramıza gel başkanım.